Merhaba değerli ziyaretçilerimiz. Anaarıgen firmasının 2026 yılı için paket arı sipariş alımları başlamıştır. Siparişlerinizi Anaarıgen firması üzerinden verebilirsiniz. Yapmanız gereken sitede bulunan sipariş formunu doldurup göndermenizdir. Şimdi 8 çerçeveli arı hakkında biraz bilgiler verelim. Bu şekilde yoğunluğu böyle olan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 çerçeveli olmak üzere gelmektedir. Ve arısı da bu şekilde baskın olur ve gelen arının plastik kutusu bu şekilde sağından, solundan ve etrafından delikli olur. Herhangi bir şekilde yolda yanma veya telef olma durumu yoktur. Olursa da bu durum firmaya aittir. Eğer siz arıları aldıktan sonra ise arılarınızı taşırken aracınızın havalandırmasını açın ve mutlaka klimanın serinliğini açın ki kapalı alanda götürdüğünüz için yanmaya sebep olabilir. Bu da sizin sorumluluğunuzda olmaktadır ve bu bilgiyi de bu şekilde geçelim. Ve almış olduğunuz arınızın şu şekilde önünde uçma deliği var. Bu şekilde arı bir günde bu şekilde idare edebilir ama sizin ivedi bir şekilde arınızı normal kovana aktarmanız en doğrusu olacaktır. Görmüş olduğunuz üzere 8 çerçeveli arıda ortalama 5-6 çerçeve gibi yavrusu bulunur. Ve yine diğer kalan 2 çerçeve de yine açık ve ballı, kabarmış petekli olur. Ve yine üzeri de baskın bir şekilde arı kapatabilir. Ve yine soğuk bölgelere gittiği zaman arı biraz çekilme yapar ama havanın normal güneşli olduğu bir günde 8 çerçeveyi arının basması gerekir. Yine sorunlarınız olursa bu videonun altından veya Anaarıgen internet sitesi üzerinden her zaman sorabilirsiniz. 2026 yılı hayırlı uğurlu olmasını ve bereketli, bol bal hasatlı olan bir sezon olmasını temenni ediyorum.